Öncü ve verimli çalışmalara imza atmış kurumların değerli akademisyen ve konuşmacılarının yer aldığı çalıştayımıza tekrardan hoş geldiniz. Açılış konuşmasını yapmak üzere Belediye Başkanımız Sayın Akif Kemal Akay'ı kürsüye davet ediyorum.
Çok değerli çevreci dostlarımız, öncelikle hoş geldiniz diyorum. Bugün burada belki bugünün en önemli konularından birisini, bizi gelecekte de çok ciddi anlamda meşgul edecek konulardan bir tanesini tartışmak üzere bulunuyoruz. Yaşadığımız yıllarda dünyanın en önemli sorunlarından bir tanesi çok belirgin bir şekilde artık sürdürülebilir kalkınmayı sağlamak, iklimleri, iklimi, doğayı elden geldiğince korumak olduğunu hepimiz biliyoruz, hepimiz fark ediyoruz. Hepimiz fark ediyoruz ancak yıllardan beri gelen belirli anlayışları da değiştirmek çok da kolay olmuyor. Dünya yıllardır üretimden kaynaklanan ve üretimdeki kişilerin, üretim içinde var olan kurumların daha fazla, daha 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 fazla kazanmak için yarattığı sorunlarla bugüne geldi. Yıllardır insanoğlu doğaya karşı mücadele ederek aslında daha fazla kazanmanın hesabını yaptılar. Ve geldiğimiz noktada da bunların ciddi anlamda sorunlarının varlığını yaşamımızın her noktasında hissediyoruz. Bu süreç içerisinde özellikle bir konuda bizim karşımıza başka şekilde çıktı. Bu da bizlerin üretim dışı kalmamız, bizleri üretenlerin ürettiklerini mümkün olduğu kadar fazla miktarda kullanmamız yolunda bir politika izlendi. Al, sat, kullan, at sonuç itibarıyla yıllardır bize öğretilen şeyler oldu. Bizler birileri üretirken tüketim dünyasının acımasızca israfa kaçarak, gereksiz kullanıma kaçarak yarattığı toplumlar olduk. Ve tükete tükete öyle bir an geldi ki artık belki tabiri caizse kendimizi tüketmeye başladık. Ve alabildiğine kaynaklar hor kullanıldı. Şimdi refah devletleri sonuç itibarıyla refah toplumu dediğimiz şeyler bir tarafta üretirken bir tarafta da aslında doğayı koruyacak, insanları koruyacak, insanları esas alan, doğayı esas alan bir davranış içerisinde olmalıydı. Kısmen de öyleler. Ama bizim gibi toplumlar sadece tüketen, sadece doğayı hiç hesaba katmayan toplumlar olduk. Ve güne geldiğimizde bir tarafta üretmedik, bunun ekonomik olarak sıkıntısını çektik ama bir taraftan da üretenlerin adeta atık pazarı olduk veya atık deposu haline geldik. Bunu çeşitli örnekleriyle görüyoruz. Atık derken dünya yaklaşık olarak kaba bir hesapla 100 milyar ton kaynak kullanıyor ve bunun %60'ı yaklaşık atık olarak doğaya karışıyor. İşte burada bizlerin artık bu kaynakları verimli şekilde kullanma mecburiyetimiz var. Bu kaynakların bir tarafta tüketirken, örneğin basit bir örnekle söylersem, bir tarafta temiz suyu tüketirken öbür tarafta kirli suyun aynı zamanda temiz suyu kirletmesi nedeniyle iki yönlü bir, çoğu zaman belki iki yönünde ötesinde bir kaynak kaybına sebep oluyoruz. Ve yıllardır bunlara çok fazla da dikkat etmedik. Yaptığımız kurumlarda doğayı nasıl koruyacağımızı hiç hesaba katmadık. Ben kimya yüksek mühendisiyim, biyokimya uzmanıyım. Bizim kimyada en önemli derslerimizden bir tanesi baca gazlarının hesabıydı. Ders olarak bunları çok iyi gördük ve bir fabrikanın, bir işletmenin en önemli maliyetlerinden bir tanesi oydu. Doğayı kirletmemek üzere bize eğitim verildi. Ancak yaşam içerisinde maalesef bunların uygulanmasını maalesef çok da göremedik. Ve içinde bulunduğumuz yıllarda bunun sıkıntısını fazlasıyla hissediyoruz.
Artık yaşamın her noktasında harcadıklarımızın bizlere neye mal olduğunu çok iyi biliyoruz. Normalde bizim anayasamız devlete temiz ortamda, sağlıklı ortamda yaşama için bir garanti veriyor. Devletin görevidir bu diyor. Ve bu çerçeve içerisinde devletin bütün bunları sağlama zorunluluğu var. Ancak aynı anda da bizlere de devletin görevi bu olurken bizlere de başka bir sorumluluk yüklüyor. Biz de aynı zamanda devlet bunu yaparken biz de doğayı korumak, doğaya zarar vermeme noktasında sorumluluk taşıyoruz. Hepimizin buna göre fazlasıyla sorumluluğumuz var. Aslında zaten devlet denilen şey de sonuçta bizden oluşan bir şey.
İçinde bulunduğumuz küresel iklim değişikliği aslında bizim de kısa süre içerisinde değişmemiz gerektiğini gösteriyor bize. Bu bağlamda Seyhan Belediye'mizin organize ettiği bu toplantı, çalıştay oldukça anlamlı. Çünkü aslında iklim değişikliği dediğimiz olgu küresel bir boyutta ilk başta algılanmıştı. Ancak geçen zaman içerisinde şunu görüyoruz ki artık bunun yerel etkilerinin iyi anlaşılması gerekiyor. Bu yerel etkileri anlarken aynı zamanda birlikte çalışmamız, kolektif bir anlayışla hareket etmemiz gerektiği oldukça açık. Burada tabii hem üniversitelere, hem yerel yönetimlere, hem kamu kurumlarına önemli görevler düşüyor. İçinden geçtiğimiz süreç, özellikle son 2 yıl içerisindeki bu Covid salgını aslında hem gıdanın hem çevrenin ne kadar önemli olduğunu bizlere gösterdi. Bu bağlamda bu çalıştayın ana teması olan hem gıda hem atık konusu da iklim değişikliğinde en önemli konuların başında geliyor. Gıda süreklilik arz eden bir şey ve bunun akamete uğraması doğrudan tüm insanlığı etkileyen bir konu. Özellikle bunu çevre kirliliği ve iklim değişikliğiyle birleştirdiğimiz zaman ne kadar stratejik bir konu olduğunu hepimiz zaten anlamış durumdayız.
Değerli başkanım ve rektör yardımcımızın da ifade ettiği gibi artık günümüzün sorunu herkesin, her kesimden, her yaş grubundan konuşmaya başladığı, artık inkar etme sürecini bitirdiğimiz, bir nevi sahiplendiğimiz Olduğunu artık hep herkesçe kabul ettiğimiz iklim değişikliği gerçeğiyle yüzleşmemiz her alanda olduğu gibi burada da yapmış olduğumuz çalıştayda da bunu ifade etmeye çalışacağız. Biz yapacağımız bu çalıştayda işin doğrusu tarafları bir arada getirip işin failleriyle mağdurlarının bu durumdan ne şekilde etkilendiğini, ileriye yapılan projeksiyonlarda işte net sıfır karbonu ulaşma yolunda neler yapabileceğimizi, yerel yönetimler bazında, diğer kurumlar bazında neler yapacağımızı konuşacağız.
Yani ormanlarımızı daha fazla arttırabilir miyiz? Çok fazla arttıramayız. Yani 25 milyon, yani 22 milyon, 23 milyondan 25 milyon olur. Niye? Ekolojik nedenler. Çoğu yerde taşlı, kuraklık nedeniyle arttıramıyoruz. İki, kadastral sebepler. Tarım alanlarını ağaçlandıramazsın. Niye? Bu ülkenin tarım alanında ihtiyacı var. Yaşlar şurada 40-45 yaş aralığında maksimum, yani ortalama, örneğin en hızlı gelişenlerden bir tanesi kızılçam. 50 santim çapındaki bir kızılçam ağacı kökleri de dahil olmak üzere 3